Burası Beyşehir Gölü Nilüfer Bahçesi. İsmi geçen sene konuldu Beyşehir Gölü Nilüfer Bahçesi diye. Burası çocukluğumda da var olan bir yerde, doğal bir alandı. Türkiye'nin en büyük nilüfer topluluğu. Toplam uzunluğu 7 kilometre olan 1,5 metre sığ derinliğine sahip bir nilüfer topluluğumuz. Burada balıkçılıkla meşguliyet veriyoruz kendimiz. 4-5 teknemiz var. Buralara gelen misafirlere de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Nilüfer bitkisinin kökleri suyun altında. Büyük ağaç kökleri gibi düşün. Bu şekilde her yeri sarıyor. Kışın mesela bu nilüferlerimiz olmuyor. Köklerimiz oluyor. Mayıs'ın birinde bunlar 20 tane yaprak, bir tane çiçek şeklinde suyun yüzeyine çıkıyor. Bu beyaz çiçeklerimiz her gün sabah 7.30-8 gibi güneş ışığından sonra açıyor. Akşama doğru 4-5 gibi 2 lira doğru kapanarak suyun altına çekiliyor. Geçen sene ilk faaliyetlerimize başladık. Normalde balıkçı tekneleriyle balıktan geldikten sonra misafirlerimizi buraya tanıtım amaçlı getiriyorduk. Baktık ki ilgi arttı. Beyşehir'in cazibe mekanı, doğal mekanlardan olmaya başladı. Bizler de gezi tekneleri aldık. 4-5 arkadaş kooperatif kurduk bu sene. Nilüfer Turizm Kooperatifi resmiyette misafirlerimizi buraya taşımaya başladık. Gelin damat çekimleri, evlilik teklifleri, dış çekimleri falan veya haber kaynaklı çekimler, belgesel tarzı çekimler, fotoğrafçılar buralara turlar düzenliyor. Bizler de yardımcı oluyoruz. Çok güzel görseller veriyor burası Nilüfer Bahçesi. Özellikle beyaz çiçeklerin açık olduğu dönemlerde Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos dönemlerinde çok güzel görseller veriyor. Tabii yakın olarak bizim Konya, Antalya, Alanya, Isparta bu çevreden daha çok geliyorlar. Ama yurt dışından da özellikle Nilüfer'i görmek için İsrail'den geldi bir çiftimiz geldi. İngiltere, Almanya'dan kamp alanı olduğu için gelenler onlar da geliyorlar. Ruslar geliyor, Rus turistler geliyor. Özellikle Alanya, Antalya tarafından gezmeye gelen turistler turlar sayesinde buraya geliyor ve buralara hayran kalıyor.
İstanbul'dan geliyoruz. Burada Beyşehir'de bir akrabamız vardı. Buranın böyle güzel bir yer olduğunu duyduk. Daha önce bilmiyorduk. Bir gezelim, ziyaret edelim diye geldik buraya. Nilüfer çok nadir olan, nadir çıkan bir bitki. Her yerde bulunmuyor. Dünyanın sahil yerlerinde çıkan bir bitki. Burada olması da Beyşehir ve Konya adına çok güzel bir şey.